Ön gösterimde gördüğünüz üzere biraz dram, biraz elem bizi bekliyor. Yalı Çapkını'nın 2. sezon ilk bölümde ne olacağını uzun uzun YouTube kanalımda anlattım ama kısaca özetlemek gerekirse arkadaşlar, ilk bölüm helikopter çekimiyle başlayacak. Antep'le ve Tarık ve Saffet familyası ile ilgili hiçbir şey görselde olmayacak. Diziden çıkan karakterler bir daha gösterilmeyecek ve bütün bölüm boyunca hastanede Fero'nun felç kalıp kalmayacağı konuşulacak. Çünkü rüyamda böyle gördüm. Bunlar bir iddiadır. <laughs> Daha sonrasında Halis Ağa tabii ki çok hırçınlaşacak. Seyran'la Fero'nun düğün yapmasına karşı çıkacak. Ama Fero resti çekecek. Ben Seyro'yu seviyorum. Düğün olacak ve o eve gelecek diyecek. Halis Ağa istemeye istemeye bu durumu kabul ederken Kazım Ağa blessing resti çekecek ve kızının arkasında duracak. Bölüm sonunda fragmanda gördüğünüz o düğün gerçekleşecek arkadaşlar. Ve bu bölümün en sonunda da diziye yeni katılan karakterler içeri girecek. Nüket ve oğlu Kaya'dan bahsediyorum. Hadi hayırlısı olsun.